Amin. Amin. Bu iş yerimizin hayırlı olabilmesi için, helal rızıklar ve bol rızıklar kazanabilmesi için, bütün geçmişlerimizin, göçmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha me'as salavat.
İsmim Murat Kocabey. Bugün burada yeni bir başlangıcın, yeni bir işletmemizin açılışının heyecanını ve gururunu yaşıyoruz. Hepinize hoş geldin demek istiyorum. Sözü Mustafa Akman'a, ortağıma iletmek istiyorum. Buyurun.
Bugün buraya gelen misafirlerimizin hepsinin ayağına sağlık. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Safranbolu Fırın Kafe'ye birer çay içmeye mutlaka bekliyoruz.